Merhaba arkadaşlar, ben Serhat Aslan. Bugün sizlerle beraber Roblox çekiyoruz. Arkadaşlar şu anda bakta kaldım. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Roblox çekeceğim. Ben Roblox'ta sizden izinsiz oynuyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın, videosunu hiç çekmedim. Ve bir kişiyle tanıştım. Kendisi videomu izleyecekmiş. Şu anda videodayım. Sağ olsun bugün bizi geliştirecek arkadaşlar. Pro olacağız. Noob'um. 5 tane aracım var. Adamın 7 var. Bir de bana abi diyor. Çünkü arkadaşlar ben ondan büyüğüm ya. 12 yaşındayım. Kardeşim 11'miş. 11 yaşında bana abi diyor. Hiç hoşlanmadım yani. Aramızda bir yaş fark var. O neden bana abi desin? Yarışa başladık mı? Yarışa başlamışız. Abi uçuyorum ben. Kendisi en yavaş arabasını aldı. Şu anda arkadaşlar ben videodan önce para biriktirdim. Biriktirdim arkadaşlar. Bu videoları uzun yapmayacağım. Çünkü kayıttayken arkadaşlar kayıt gidiyor birden. O kadar emeğim boşuna gidiyor. Bu arada arkadaşlar bu video güzel bir like gelirse kardeşimle daha fazla video gelir. Şu anda bana bir şey diyor. Ne diyor? Bana neden oynuyorsun diyor. Bu sorulacak soru mu? Videoyu izlersin anlarsın kardeşim. Bunu söyleyemeyeceğim. Çok konuşmayacağım seninle. Video izlersin kardeşim, görürsün neden oynadığımı. Çünkü beni izleyenler bilir. Lan adam küçücük araçla bizi geçiyor. Oha, ama sen bana çarptın. Gördünüz mü? Küçücük arabayla arkadaşlar önüme bir fırladı. Ödüm koptu lan. <laughs> Küçücük arabayla gidiyor. Bana çarptın, bana çarptın ya. Uçuyorum ben şu anda, uçuyorum. Yetişemedi bana. Çok artistlik taslamayacağım. Bir kere tasladım. Yarıştaydık dedim geçemiyorsun. Kaza yaptım. Ha buralarda bir yerlerde. Dedi en hızlı aracı seç. Az önce yarıştık en küçük araçlarla arkadaşlar. Araç öyle bir yavaş değil ki. Arkadaşlar yarışın süresi bitti. Şu anda bakta kaldım. Yeni bir araba almaya ben gideceğim.
Kendi yerime bir gideyim. Gelir o. Arabadan inelim öyle gidelim değil mi? Bam. Şimdi arabamı üçüncü level yapacağım. Para o kadar kastım ki. Burada arkadaşlar benim Roblox'taki ilk arkadaşım sizi de bekliyor. Oyunda sizinle de video çekebilirim. Gelen bunu arttılarım. Level 3 yaptım aracı. Aracım level 3 artık uçacak. Uçacak uçacak. İkinci katımıza çıkacağım arkadaşlar. Bu videoya yorum atmayı da unutmayın. Çıkalım. İkinci katım boş. Duvarmış. Arkadaşlar Roblox videolarını uzun yapamıyorum. Çünkü kayıta giriyorum arkadaşlar. Bir süre sonra o kadar emeğin boşuna gidiyor, kayıt gidiyor. Videonun sonuna geldiğimde arkadaşımı da korkmayın. Haber vereceğim videonun sonuna geldim diye. Bu duvarı koyamıyorum. Param yok ya. Bu sefer geçeceğim onu. Eminim. Arkadaşlar bir kere yarıştık, beni geçti çocuk. 7 tane arabası var yani. Benimki 5 tane. Sen akşamdan sabaha kadar oyunu oynuyor çocuk. Kaç basıyor şu anda araba? Bakacağım bakalım bakalım. İşte 222 basıyor arabam. O kadar noob'um ya. Ama yine de uçuyor. Ne diyor bana? Diyor ki neredesiniz? Kardeşim geliyorum ben hemen ya. Beni soruyor arkadaşlar, beni arıyor. Bekle yarışta geliyorum ben. Sen beni yarışta bekle. Ben hiç konuşmayacağım. Çünkü yazı yazmaktan vaktime uğraşmayacağım. Video kısa olacak diye. Bu şeylerle geçmesin. Yarışta mı ya? Bulamadım onu. Beni arıyor çocuk. Yarışa geldim abi. Hah, o hele şükür. Yarış başlatma. Ama ben ters geldim. Abi ben kaybettim. Yarış başladı. Ben kaybettim kesin. Kesin abi ben ters geldim. Ya şansıma ben tüküreyim ya. Ya bir kere de şansım olmasın. Adam beni geçti ya. Lan gitsene.
Gidemiyorum. Vallahi gidemiyorum. Adam beni geçti. Ya abi bu ne biçim şanstır ya? Bu ne biçim şanstır ya? Bu çocuk da hep peşimde. Lan oyuna daha yeni girdiğimde bile peşimde. Ters ters gideceğim. Öldürdüler beni kanka. Öldürdüler. Öldürdüler. Çarpma lan bana. Sen de mi bana çarpıyorsun ya? Ters ters gideceğim ya. Abi bana ne o bana. Ben başlayamadım ki, sonuncu oldum şaka gibi. Şansıma tüküreyim ben ya. Yarış başladı, ne oldu? Oy, uçuyor aracım. Arkadaşlar olmuyor ya. Abi ben gidiyorum, süre bitsin ya. Ben ters geldim. Bana ne saymam, ben gidiyorum geri. Kazansın parası olsun, fakirdir. Ay, ben her tarafa çarpmakta sinirim bozuluyor ya. Bu kontroller artık değişsin ya. Bu nedir abi? Bu nedir ya? Bu arada arkadaşlar sizi arkadaşlık yerine ekleyeceğim. Çünkü ekleyemedim. Arkadaş olak mı dedim arkadaşlar, yeri dolu. Kanalımın adını da sordu, Serhat Aslan. Beni izleyenler bilir. Kazansın çocuklar. Karışmıyorum. Buradan gidelim, kazandı. Oh kazandı. Ben ikinci oldu. Ben hiç yarışa girmeyeceğim abi, bana ne? Yarış bitsin, bana ne ya? Beni geliştirecekti. Yarışta birinci olmam lazım benim. Yarışta birinci olursam arkadaşlar çok para geliyor. Beni birinci yapacak. Bekle ona diyeyim. Diyeyim ona benim birinci yap. Gönderdim ona. Birinci olsam ona dedim. Bir olsam dedim çünkü noktayı bulamadım. Gene bu artistlik taslıyor. Kendine bir şey sanıyor. Beni geçeceğini sanıyor arkadaşlar. Ben bir birinci olayım ağlayacaksın. Abi bu nooblar bana neden karışıyor ya? Başla. Gitmiyor lan benim araç.
He. Arkadaşlar ben her türlü bir yere çarpacağım abi. Aracım çok hızlı. Bu hıza bakın. Kontrolsüz. Süremiyorum. Alışmam lazım benim ya. Abi vallahi süremiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Roblox videoları uzun gelmeyecek. Çekemiyorum. Kayıt bitiyor durduk yere. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben de birinci olacağım. Güle güle arkadaşlar.